Aziz geldi. Mustafa!
Hemen bir yere yatıralım.
Aziz yok.
Yavaş, yavaş. Şu yatağa. Yavaş. Ah.
Azime, Azime çabuk git. Su getir, bez getir, bir şeyler getir.
Nasıl oldu bu? Sınırda askerler bizi fark ettiler.
Mustafa.
Ateş açtılar.
Aziz nerede peki?
Aziz bizi korumak için askerleri peşine taktı.
Aziz ne yaptın sen?
İyi de, iyi de bir şey olmadı da gelecek birazdan da abi gözünü seveyim bir şey de.
Ben de bilmiyorum bacım. Bilsem söylemez miyim?
Evladım bağışla bize yarabbim.
Ne yazık ki Aziz'in akıbeti belli değil.
Aziz ne yaptın sen?
Allah. Tamam Mustafa.
Ben gidip hemen bizden bir hekim getireyim.
Çabuk olun ne olur.
Kahretsin erzaklar.
Nerede?
Sınırda silahları teslim ederken Türkiye'den erzak yardımı teslim aldık. Eğer o erzakları bir gören olursa hepimiz kendimizi ipin ucunda buluruz.
Hala, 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 hala. Buradayım Mustafa, buradayım.
Vurulan kişinin durumu nasıl?
Çok anlamam ama bence vahim.
Ee, biliyorsunuz değil mi? Ben tıbbiye öğrencisiyim. Yani daha önce böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım.
Biliyorum. Şehirde başka doktor kalmadı. Muhittin öldü. Hagop da gitmiş. Elinden geleni yapmaya çalış sen.
İnşallah çok geç kalmamışızdır.
Dayı. Sen eve gir.
Doktor bey. Nasıl? Daha iyi olacak değil mi?
Adana'ya götürsek belki bir umut diyeceğim. Lakin görünüşe göre yola dayanacak takati bile kalmamış.
Nasıl yani? Yok mu yapabileceğiniz bir şey?
Ne yazık ki. Ben elimden geleni yaptım. Üzgünüm.
Maksude. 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 Doktor bey.
Maksude.
Otur şöyle.
Maksude.
Yaslan. Maksudem. Bırakma kendini güzelim ne olur. Maksude.
Allah'ım yarabbim. Sen çocuklarımı bana bağışla ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım biz ne günah işlediysek affet ya Rabbi. Allah'ım sen bilirsin her şeyi ya Rabbi.
Aziz.
Efnan. Kızım nereye? Kızım nereye?
Mustafa'ya bir şey mi oldu?
Aziz geliyor.
Aziz mi?
Aziz! Şükürler olsun. Döneceğini biliyordum.
Adem.
Gelmeyeceksin ya aklım.
Şansım varmış ki döndüm. Malları kaldırdınız mı? Pierre geliyor.
Yer mi? Ne iş var burada?
Bilmiyorum, gelince anlayacağız. Bu arabayı da kaldırın buradan, şüphe çekmesin.
Tamam.
Mustafa nasıl?
İyi değil. Hadi Cemo.
Aziz. Allah seni bize bağışladı Aziz. Efnan.
Mustafa. Kardeşim.
Aziz.
Nasıl?
Daha iyi olacak. Sen de geldin ya şimdi. İyi olacak.
Pierre'le baban geliyorlar.
Nereden öğrenmişler?
Sınırda ne kaçırdığımızı bilmiyorlar. Mustafa ile senin sınırdan kaçmak üzereyken Mustafa'nın vurulduğunu zannediyorlar.
Sıcak sıcak keteler, ağaları beylere keteler. Ana yaptı ana, sıcak sıcak keteler.
Zülfikar. Zülfikar.
Ana?
Zülfikar.
Ana?
Zülfikar.
Ana?
Yavrum benim, yavrum benim. Bir tanem benim. Canım benim. Bir tanem benim. Ah canım benim.
Ana, ben geldim bak. Keteleri sattım. Sevindin mi?
Çok sevindim. Seni çok özlemişim.
Geldim ana, üzülme.
Zülfikar'ım. Zülfikar. Yavrum benim. Gitme bir daha. Bırakma beni, yanımda kal.
Olmaz, gideceğim.
O vakit beni de götür.
Olmaz, ben arkadaşımı almaya geldim.
Aziz'i mi?
Bak, orada.
Hatice nene.
Babam gelmeyecek mi?
Babama bir şey oldu. Babam iyi mi nene? Gelir değil mi? Bizi bırakmaz.
Yavrucuklar. Ah. Mevla'dan ne gelirse kabul edeceğiz. Ondan geldik, ona döneceğiz. Hadi bakalım toparlanalım. Çiftliğe varalım.
Mustafa.
Mustafa. Buradayım kardeşim, yanındayım.
Aziz Bey, sağ salim döndün.
Döndüm kardeşim, döndüm. Yanındayım.
Seni böyle sağ salim gördüm ya. Artık huzurla can verebilirim.
Olmaz Mustafa, böyle konuşma. Yanındayım kardeşim.
Aziz Bey, babanız şerefiyle öldü deyin.
Çocuklarım sana emanet Aziz Bey.
Mustafa. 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 Mustafa.